Atların büyüleyici dünyasına hoş geldiniz. Bu yolculukta insanlık tarihi boyunca en sadık dostlarımızdan biri olan bu asil canlıları daha yakından tanıyacağız. Onların evriminden davranışlarına, bakımından insanlarla olan derin bağlarına kadar her yönünü keşfedeceğiz. Atlar, binlerce yıldır insanlığın kültürel ve sosyal dokusunun ayrılmaz bir parçası olmuştur. Savaş meydanlarından tarım arazilerine, spor arenalarından terapi seanslarına kadar hayatımızın her alanında yer almışlardır. Bu video, atlar hakkında merak ettiğiniz her şeyi öğrenmeniz için kapsamlı bir rehber niteliğindedir. Hazır olun, çünkü atların gizemli ve etkileyici dünyasına yapacağımız bu keşif sizi derinden etkileyecek. Onların zarafetine, gücüne ve zekasına hayran kalacaksınız. Atların evrimsel yolculuğu, yaklaşık elli beş milyon yıl önce Kuzey Amerika'da yaşayan Eohippus adı verilen küçük, tilki boyutunda bir canlıyla başladı. Bu ilkel at, ormanlık alanlarda yaşayarak yumuşak bitkilerle besleniyordu. Zamanla değişen iklim ve coğrafi koşullar atların evrimini hızlandırdı. Milyonlarca yıl süren bu süreçte atlar daha büyük, daha güçlü ve daha hızlı hale geldi. Otlaklarda hayatta kalabilmek için toynakları gelişti, diş yapıları sert otları çiğnemeye uygun hale geldi ve bacakları daha uzun mesafeleri hızla kat edebilecek şekilde evrildi. Bu adaptasyonlar onların günümüzdeki görkemli formlarına ulaşmasını sağladı. İnsanlarla atların ilk teması avcılık dönemlerine dayanır. İnsanlar atları başlangıçta bir av hayvanı olarak görmüş ancak zamanla onların gücünü ve hızını fark ederek ulaşım ve taşıma amaçlı kullanmaya başlamıştır. Bu, insanlık tarihinde bir dönüm noktası olmuştur. Atlar, tarihin akışını değiştiren önemli roller üstlenmişlerdir. Savaşlarda stratejik bir güç, tarımda vazgeçilmez bir yardımcı ve ticaret yollarında yük taşıyıcısı olarak medeniyetlerin gelişimine büyük katkı sağlamışlardır. Onlar olmadan birçok imparatorluğun yükselişi ve düşüşü farklı olabilirdi. Dünya genelinde yüzlerce farklı at ırkı bulunmaktadır. Her biri kendine özgü fiziksel özelliklere, mizaçlara ve yeteneklere sahiptir. Bu çeşitlilik, atların farklı coğrafyalara ve insan ihtiyaçlarına nasıl adapte olduğunun bir göstergesidir. Her at ırkı belirli bir amaca hizmet etmek üzere geliştirilmiştir. Kimisi hız için, kimisi dayanıklılık için, kimisi de sakin mizaçları nedeniyle tercih edilir. Bu özellikler, atların kullanıldığı spor dallarından günlük işlere kadar geniş bir yelpazede önem taşır. Örneğin, Arap atları, çöl koşullarına dayanıklılıkları, zarafetleri ve yüksek enerjileriyle tanınır. Onlar, birçok modern at ırkının atası olarak kabul edilir ve safkan kan hatlarıyla ünlüdür.
Arap atları uzun mesafeli dayanıklılık yarışlarında üstün performans sergilerler. İngiliz atları ise hız ve çeviklik konusunda rakipsizdir. Özellikle düz koşu yarışlarında gösterdikleri performansla bilinirler. Bu ırk, atletik yapısı ve rekabetçi ruhuyla at yarışlarının vazgeçilmezidir. Midilliler, küçük boyutları ve sevecen mizaçlarıyla özellikle çocuklar arasında popülerdir. Pony olarak da bilinen bu atlar, genellikle sakin ve uysal olmalarıyla bilinir. Eğlence amaçlı binicilik ve çocuk eğitiminde sıkça kullanılırlar. Irklara göre atların fiziksel özellikleri büyük farklılıklar gösterir. Renkleri, boyutları, vücut yapıları ve hatta tüy dokuları bile ırktan ırka değişir. Bu çeşitlilik atların dünyasını daha da zengin ve ilgi çekici kılar. Atlar, doğaları gereği sosyal hayvanlardır ve sürü halinde yaşamayı tercih ederler. Sürü içindeki hiyerarşi ve sosyal bağlar, onların hayatta kalma stratejilerinin önemli bir parçasıdır. Bu sosyal yapı güvenliklerini ve refahlarını sağlar. Atlar, birbirleriyle ve insanlarla iletişim kurmak için çeşitli yöntemler kullanırlar. Vücut dilleri, çıkardıkları sesler ve hatta kokular onların duygularını ve niyetlerini ifade etmelerine yardımcı olur. Bu karmaşık iletişim sistemi, atların dünyasını anlamak için anahtardır. Vücut dili, atların iletişiminde merkezi bir rol oynar. Kulak pozisyonları, atın dikkatini, korkusunu veya rahatlığını gösterir. Örneğin, ileriye dönük kulaklar merakı, geriye yatık kulaklar ise rahatsızlığı veya kızgınlığı ifade edebilir. Göz hareketleri de atların duygusal durumları hakkında önemli ipuçları verir. Genişlemiş gözler korkuyu veya şaşkınlığı, kısık gözler ise rahatlamayı veya uykulu hali gösterebilir. Atların gözleri ruh hallerinin bir aynasıdır. Kuyruk hareketleri de atların iletişiminde önemli bir yer tutar. Yüksekte tutulan bir kuyruk heyecanı veya uyanıklığı, bacak arasına sıkıştırılmış bir kuyruk ise korkuyu veya teslimiyeti işaret edebilir. Kuyruk sallama genellikle rahatsızlık veya sineklerden korunma amaçlıdır. Atlar bu vücut dili göstergeleriyle duygularını ve niyetlerini açıkça ifade ederler. Bu işaretleri doğru okumak, onlarla daha derin bir bağ kurmanın ve güvenli bir etkileşim sağlamanın temelidir. Onların sessiz dilini anlamak, atlarla olan ilişkinizi güçlendirir. Bağ kurma ve iletişim için atlar çeşitli sesler de çıkarır. Kişneme, genellikle heyecan veya diğer atlarla iletişim kurma isteğini belirtir. Ahırda duyulan hafif mırıltılar ise genellikle memnuniyet veya rahatlama işaretidir.
Fısıltılar ve hırıltılar, atların yakın mesafede kurduğu özel iletişim biçimleridir. Bu sesler genellikle bir uyarı veya dikkat çekme amacı taşır. Atların çıkardığı her sesin kendine özgü bir anlamı vardır ve bu sesleri tanımak onlarla olan etkileşiminizi zenginleştirir. Atların sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmeleri için düzenli ve özenli bakıma ihtiyaçları vardır. Bu bakım sadece fiziksel ihtiyaçlarını karşılamakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel ve duygusal refahlarını da destekler. At sahiplenmek büyük bir sorumluluktur. Temel bakım unsurları arasında dengeli beslenme ilk sırada yer alır. Atların yaşına, ırkına, aktivite seviyesine ve sağlık durumuna uygun bir diyet, onların enerji seviyelerini ve genel sağlıklarını korumak için hayati öneme sahiptir. Kaliteli yem ve yeterli su erişimi esastır. Temiz ve güvenli bir barınma alanı sağlamak da at sağlığı için kritik öneme sahiptir. Ahırların düzenli olarak temizlenmesi, uygun havalandırma ve yeterli alan, solunum yolu hastalıklarını ve yaralanmaları önler. Atların rahatça dinlenebileceği bir ortam sunulmalıdır. Düzenli tımar, atların deri ve tüy sağlığını korumanın yanı sıra kan dolaşımını artırır ve cilt problemlerini erken teşhis etmeye yardımcı olur. Tımar aynı zamanda at ile insan arasında bir bağ kurma ve güven oluşturma fırsatı sunar. Veteriner kontrolü, atların sağlığını korumak için vazgeçilmezdir. Düzenli aşılar, parazit kontrolü ve diş bakımı, ciddi sağlık sorunlarının önüne geçer. Herhangi bir hastalık belirtisinde hızlı veteriner müdahalesi, atın iyileşme şansını artırır. Fiziksel ve zihinsel aktivite, atların genel refahı için büyük önem taşır. Düzenli egzersiz, kaslarını güçlendirir, eklem sağlığını korur ve obeziteyi önler. Atların doğal davranışlarını sergileyebilecekleri geniş alanlar ve sosyal etkileşimler sağlanmalıdır. Sosyal etkileşim, atların zihinsel sağlığı için kritik bir faktördür. Diğer atlarla vakit geçirmek, oyun oynamak ve sürü davranışlarını sergilemek, onların stres seviyelerini düşürür ve mutlu olmalarını sağlar. Yeterli zihinsel uyarım, can sıkıntısını önler. Atlarla insanlar arasındaki ilişki, yüzyıllardır süregelen derin ve özel bir bağdır. Bu ilişki, karşılıklı güven, saygı ve anlayış üzerine kurulmuştur. Atlar, insanlık tarihinin her döneminde yanımızda olmuşlardır. İnsanlar, atlarla çeşitli alanlarda etkileşim kurarlar. Binicilik, atlı sporlar ve terapi amaçlı at kullanımı bu etkileşimlerin sadece birkaç örneğidir. Her bir etkileşim biçimi atların farklı yeteneklerini ve mizaçlarını ortaya çıkarır. Binicilik, atlarla en yaygın etkileşim biçimlerinden biridir. Bu aktivite hem fiziksel hem de zihinsel faydalar sunar.
Biniciler, atlarıyla uyum içinde çalışarak denge, koordinasyon ve disiplin gibi becerilerini geliştirirler. Atlı sporlar, atların atletik yeteneklerini sergilediği heyecan verici alanlardır. Engel atlama, dresaj, atlı dayanıklılık ve polo gibi sporlar, atların gücünü, çevikliğini ve zekasını gözler önüne serer. Bu sporlar, at ve binici arasındaki uyumu en üst düzeye çıkarır. Terapi amaçlı at kullanımı, atların insan sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini gösterir. Hipoterapi ve at destekli terapiler, fiziksel, zihinsel ve duygusal zorluklar yaşayan bireylere yardımcı olur. Atların sakinleştirici ve motive edici etkileri, iyileşme süreçlerini destekler. Atlar, insanlara sadece hizmet etmekle kalmaz. Aynı zamanda dostluk, güven ve huzur da sunarlar. Onlarla kurulan bağ, birçok insan için derin bir duygusal tatmin kaynağıdır. Atların koşulsuz sevgisi ve sadakati insan ruhuna iyi gelir. Atlarla etkileşim, insanların fiziksel ve zihinsel gelişimine önemli katkılar sağlar. Sorumluluk duygusu, empati, sabır ve özgüven gibi değerler, atlarla geçirilen zamanla pekişir. Bu asil canlılar, hayatımıza anlam katan eşsiz varlıklardır. Atların büyüleyici dünyasına yaptığımız bu yolculukta, onların evrimsel kökenlerinden karmaşık davranışlarına, çeşitli ırklarından insanlarla olan derin bağlarına kadar birçok yönünü keşfettik. Atlar, doğanın en güzel ve en asil armağanlarından biridir. Onların gücü, zarafeti ve zekası, insanlık tarihi boyunca bize ilham vermiştir. Atlar, sadece birer hayvan değil, aynı zamanda sadık dostlar, güvenilir partnerler ve şifa veren varlıklardır. Onların varlığı, dünyamızı daha zengin ve anlamlı kılar. Bu muhteşem canlıları korumak ve onlara iyi bakmak hepimizin sorumluluğudur. Onların refahı, bizim onlara olan saygımızın ve sevgimizin bir göstergesidir. Atların doğal yaşam alanlarını ve türlerini korumak, gelecek nesillere bırakacağımız en değerli miraslardan biridir. Haydi, bu muhteşem canlıların varlığının tadını çıkaralım. Onlarla kurduğumuz bağı güçlendirelim ve atların gizemli dünyasını keşfetmeye devam edelim. Unutmayın, atlar bize sadece binicilik değil, aynı zamanda hayat dersleri de sunar.